Evet arkadaşlar, köpekleri besleyeceğiz. Isılma alıştırdım, bak nasıl geliyor.
Aa gelmiş. Köpeğe gel.
Bakın arkadaşlar, burada köpeklerin hepsi. Şimdi burada bunları besleyeceğiz.
Nasıl deliriyorlar?
Toprağa mı döksek yoksa düz bir yere mi döksek?
Bence düz bir yere dökelim. Şurada düz yer var ya.
Hadi gel düz bir yere dökelim.
Gel. Gel.
Gelin hadi gelin.
Gel.
Gelin.
Gel.
2, 4, 6. 2 tane eksik. Onlar da burada bir yerde olması lazım.
Abi sen orada.
Her zamanki gibi yemekhaneden kalan yemekleri topladık. 8 tane yavru köpek var. Kocaman oldular, bayağı büyüdüler. Hakan gel burada dök. Gel burada dök.
Döküyorum. Bunları Bunları da dökeceğiz.
Ayrı ayrı dök de şu büyük köpek de yesin.
Abi sen daha gel. Nasıl geliyor?
Bir tane eksik.
Bu.
Dağıtarak dök Hakan. Bir yer daha yap.
Oha. Kaç kilo bunlar? Bir şey abi.
Büyümüşler değil mi?
Çok bayağı kilo almış abi.
Yemekhaneden kalan yemekleri getirdik. Köfteleri, bulgur pilavını, ekmeği. Hepsi burada. 3, 6, 7. Bir tane eksik. Bir tanesi de bir yerlerde kayıp herhalde. Umarım ölmemiştir bir tanesi. Yola çıktıysa araba çarpmış olabilir. Kocaman oldular ya.
Değil mi?
El kadarlı. Arıdan korkuyor bu da.
Haberden kork.
Arılar da geldi.
Bu korku ya ya da
Burada köpeklerin yemeklerini işte kuşlar yiyor. Ekmekleri falan her şey attık. Şimdi.
oğlum bir yerden.